Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber korku oyunundayız. Normal. Hayır. İlk defa oynayacağım. Yanımda yine kardeşim var ve arkadaşım var. Adını şu an söylememi istemiyor. Hadi tamam.
Kanka.
Bu arada bağırabilirim. Şu an korkmadan gidiyorum. Altıma ederim biraz önce. Burada. Arkadaşlar bir dakika sesini kısıp geliyorum. Tamam arkadaşlar. Ananı.
O ne lan?
O ne lan?
Tamam inşallah gitmiştir. Bir yakalanacağım ya, ne oluyor? Heh gel.
<laughs>
Nasıl?
Geri.
Şimdi arkadaşımı arıyorum. Ama kolay mod açacağım. En kolay mod açacağım.
En kolay mod nasıl?
En kolay mod normalmiş zaten. Başla al. Hadi başla bakalım. Bismillah. Tıkla bunu hemen. Hadi başla. Hadi tamam.
Gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Yakalanma sakın. Aha. Sesli konuşsana kanka, ne korkuyor?
Buraya doğru gideceğim ama.
Kanka neden yavaş gidiyor?
Abi.
Oğlum nerede? En yavaş moda mı aldın?
Sonuna kadar götüreceğim bunu. Acaba ne olacak?
Kanka. Onun.
Orada geliyor, kaç!
Nereye git?
Çabuk arkanda.
Onu da geri. Al şunu. Al. Al şunu. Çabuk orada.
Hani biliyordun oynamayı?
<laughs>
Sesi koy.
Hadi sessiz ol ya.
Oradalar.
Dur bakalım. Buraya geçelim bakalım.
Oradaların içinde.
Dur dur. Eğileceğim. Dolabın altına geçeceğim. Girilmiyor.
Bıçağım vardı. Nerede?
Ölünce gidiyor ki.
Her şey mi?
Aha. Pardon, yakalayınca.
Orada mı?
Kanka ya sıra sende ama.
Oğlum hayır.
Neden?
Altıma edecektim.
Welcome. Ha. Barış sen oynayacak mısın? Ve arkadaşlar 12 yaş üstü ama ben 9 yaşındayım. Ali arkadaşım da 9 yaşına girecek. Ali'yi zaten biliyorsunuz. Hayır Ali. Saklandım. Bunlar ne? Şu aradan bakacağım. Biraz bekleyeceğim burada. Ali sen oyna. Hadi git oyna. Arkadaşlar Ali kardeşim oynuyor en küçük. Hayır hayır öyle gitme. Böyle git o zaman çabuk gel. Bak böyle döndürebiliyorum.
Ne nasıl oynuyor?
Ali güzel oynuyor. Çocuk korkmuyor. Biz 9 yaşındayız çocuk.
Ana.
Zaten o.
Merdiven nereden var?
Ali kaç geliyor.
O neresi? Ali kaç.
Ali çocuk hiç korkmuyor.
Kerem nasıl oğlum? Oğlum sen öldürsene. Dolabın içine gir, dolabın içine gir.
Yok kapının buraya gelince. Abi ne yapacağız biz böyle korka korka oynayamayız ki.
Abi
Bir daha ölürsem videoyu bitireceğim abi.
Bu kaç ya?
ver ben dolaba giderim. Korkmadan.
Orada yerin dibine girmiş.
Evet.
<coughs> Hiç oynayamadık ki.
Ver ben biliyorum bu yolunu oyun.
Orada.
Biraz gezeceğim ya. Vallahi hiç korkmayacağım.
Oğlum kendi.
Gideceğim bıçağı alacağım hatta.
Hangi bıçağı?
Bunlar ne? Bıçağı alacağım.
Ben
Al uçağı, ondan sonra yanına git öldür.
bıçaktan ben tutmam ki. Ben giderim uçakla sokarım gider.
İnşallah bir daha görmem. Hızlı oynayacağım ya. Bakın şu an aslında Yaşar hala sendeydi.
Abi ver ben bıçaktan tutmadan giderim ha. Onun yanına. Bıçağı sokacağım tarına.
Kanka bak gitme bak oraya. Al bak öleceksin ama savaşmasa hiç.
Oğlum zaten öldüm, video bitiyor ama.
Aga kanka.
İstiyorsun.
Korkmuyor mu şimdi? Oğlum yatak var lan ne güzel.
Abi ben artık korkmuyorum. Ver gideyim o sokayım.
Oradan geçti.
Taş peşin. Peşinden dur.
Arkadaşlar oyunun adını koyacağım şeyi. Açıklama yerine.
Abi ver.
Oha. Dur Ali, yeni bir yer.
Oha.
Abi ben buradan korkmadan.
Hayır Ali bir dur.
Orada ne yazıyor?
Kağıtları toplayacağım.
Ha, ver ben
Ali bir sus. Arkadaşlar bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız bir aşağıdan abone olup bir de like atarsanız çok seviniriz.
Evet. Değil mi abi?
Evet.
Ben de
Orada. Kan beyaz bir şey gördüm.
Arkadaşlar.
O neydi lan?
O neydi?
Kerim. Kerim o neydi?
<laughs>
Çabuk o oyunu sil kanka.
Yok. Arkadaşlar bu video burada bitsin.
Abi bitti.
Dediğim gibi ya arkadaşlar daha demin nereden gördü bizi?
Abi. O neydi? Oğlum ben gördüm ama.
Devamı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi video aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız tüm videolarımızı ilk siz görürsünüz. Güle güle, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kanka.